Opax, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Opax Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Hamdi Bilge. Bu videomuzda Opax-2747 GPRS LAN Network alarm sistemimizin içerisine takacağınız SIM kart ile cep telefonu mobil uygulamamıza tanıtımını gerçekleştireceğiz. Videomuza başlıyoruz. Alarm panelimizin SIM kart modülü anakartın üzerinde onboard şeklinde dahilidir. Modülümüzün üzerine takacağımız GPRS GSM antenimizi ben daha önceden takıp hazırladım şu şekilde. Eğer ki şebeke sıkıntısı yaşayacağınız bir yerse montaj yaptığınız yer, hemen antenimizin kablosunu bu şekilde rulo şeklinde bırakmayın ve açın bunu, açık şekilde kalsın ki şebekesinde problem olmasın. Cihazımızın elektriği şu anda yok. Bağlantısı, akü bağlantısı kesik vaziyette. Takacağınız sim kart Turkcell, Vodafone, Türk Telekom fark etmiyor, herhangi bir hat olabilir. Aynı zamanda cihazımızda MTN hatları da kullanılmaktadır, data hatları da kullanılmaktadır. Cihazınıza takacağınız sim kart boyutu orta boy bir sim kart olmak zorunda. Diğer panellerimizde büyük boy sim kartlar olabilmekte ama bunun sim kart boyutu orta boy bir sim kart olacak. Ben şu anda sim kartımı cihazın kart yuvasına takıyorum. Bu arada yönüne dikkat edeceğiz. Hemen şurada nasıl takacağınız konusunda yön işareti bulunmakta. Buna dikkat edelim. Şimdi cihazımın elektriğini veriyorum. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. GSM antenimiz takılı. GSM sinyalinin gelmesini bekliyorum. Keypad'imizden. Alarmımız devre dışı şu anda. Evet, ekranda şebeke sinyalim gelmiş durumda. Ve cihazımızın internete çıkabilmesi için bir APN ayarı yapmamız gerekiyor. Bunun için de mobil uygulamamızdan yardım alacağız. Hemen mobil uygulamamızı açıyorum. Mobil uygulamamızda cihaz listesi sayfasında ben mobil uygulamayı daha önce indirdiğim için Opax GSM Alarm turuncu simgeli olan uygulamamızı yüklüyoruz. Ve programımıza üye olmamız gerekiyor. Hesabım kısmından, yani bu programı ilk açtığınızda üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyeliğinizi cep telefonu numaranızı oluşturabilirsiniz. Ya da bir isim de verebilirsiniz. Mail adresinizle beraber oluşturduktan sonra giriş yapıyorsunuz ve sizi giriş yaptıktan sonra cihaz listesi sayfası karşılayacak.
Bu kısımda sizde boş olarak gelecek ya da daha önceki panelleriniz varsa benim sayfamda olduğu gibi diğer panelleri de görebilirsiniz. Hemen sağ üst köşedeki artı işaretine tıklıyorum. Söylediğim gibi APN ayarı yapacağız bu kısımda. Mobile Network Alarm kısmına tıklıyorum. APN ayarları, bağlantı ayarları kısmına tıklıyorum. Ve burada bizden cihazımızın bir takım bilgilerini istiyor. Yapacağımız ayarların bilgisini istiyor daha doğrusu. En üst satırda cihazımızın içerisine taktığımız sim kartın cep telefonu numarasını yazıyoruz. Başında sıfırla beraber. Hemen altında master şifresini yazıyoruz cihazımızın. Üçüncü satırda ise bu operatör değişmiyor. Hangi operatörü taktıysak takalım bu kısma internet olarak yazıyoruz. Hattımız Vodafone ise eğer ki kullanıcı adı ve şifre bölümüne her ikisine de Vodafone yazıyoruz. Hattımız Turkcell ise kullanıcı adı ve şifre bölümünü boş bırakıyoruz. Yine hattımız Türk Telekom ise kullanıcı adı ve şifresini boş bırakıyoruz. Benim hattım Vodafone olduğu için ben Vodafone yazdım. Ve bu ayarları cihazımızın içerisine cep telefonumuzun uygulaması SMS olarak gönderecek. Gönder dediğimizde ikinci bir gönder yapıyoruz. Bizi mobil uygulamamız cep telefonumuzun SMS sayfasına yönlendiriyor. Hazır bir mesaj biçiminde. Biz bunu panelimize SMS olarak gönderiyoruz. Ve panelimiz bize bağlantı ayarlarının başarılı olduğuna dair bir cevap SMS'i gönderecek. Onu bekliyoruz. Evet, SMS'imiz de düştü. APN setting successfully başarılı. Yaptığımız ayarların işte internet, username, password de Vodafone, Vodafone olarak geldiğini görüyoruz. Bunun yanı sıra bu ayarımızı yaptıktan sonra ekranımızın hemen orta üst kısmına G harfi ve ok işaretlerinin çıktığını görmekteyiz. Ok işareti ve G harfini görüyorsak cihazımız internete çıkmış demektir. Cihazımız şu anda alarm panelimiz mobil uygulamamıza eklemek için hazır vaziyette ve mobil uygulamamızın yine cihaz ekle kısmına girip şu şekilde Mobil Network Alarm sekmesinden internete bağlı panel ekle alttaki kısma tıkladığımızda bizden cihazlarımızın bilgilerini istiyor. Ve bu da çok basit bir şekilde hemen yukarıda QR kod okutma simgesine tıkladığımızda cep telefonumuzun kamerasına yönlendiriyor bizi. Alarm panelimizin kapağının sol iç köşesindeki QR kodu okutacağız. Sağ tarafındaki kullanım kılavuzu QR kodudur. Soldaki de mobil uygulamamıza ekleyeceğimiz QR kodudur. QR kodumuzu soldakini cep telefonumuzu okutuyoruz. Cihazımızın bilgilerini, ID numarasını, e-mail numarasını cep telefonumuzun uygulaması alıyor. Hemen altına cihaz ekle kısmına tıklayıp cihazımızın mobil uygulamamıza eklediğimizi en üst satırdaki şimdiki eklediğim cihazımdır. 2747 alarm olarak gördüm. Ben bu cihazla daha önce oynadığım için sizde farklı bir isim olarak gelecek. Bu ismi hemen eklediğimiz cihazın üzerine tıklayarak yeniden adlandır kısımdan istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben 2747 alarm olarak kaydettim. Hemen alarmımızı ekleyebildik mi kontrol edelim. Şu anda alarmımızın pasif olduğunu söylüyor sistem. Gerçekten burada ekranda da görüyorsunuz. Keypad'imizin ekranında alarm açık olarak görüyor. Hemen alarmımızı kuralım, test edelim.
Alarmınız kuruldu.
Anında bastığımız zaman internet üzerinden alarmımızı hemen kurmuş oldu. İptal edelim.
Alarmınız iptal edildi.
Evet, dedektör tanıtılı olduğu için benim hareketlerimi gördüğü için alarmımız çalmış vaziyette şu anda. Aynı zamanda çaldığı zaman da size mobil uygulama üzerinden bilgilendirme sağlıyor. Cihazımızın sim kart üzerinden internete bağlama şekli bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.